Mobile Legends'ın yeni bölümünden hepinize selamlar arkadaşlar. Kamera çok uzakta kalmadı mı ya? Yeni evimize geçtik. Yeni telefonları aldık söylediğimiz gibi. O yüzden belli bir süre video atamadık, yaklaşık bir iki hafta kadar. Yani attım ama pek düzenli atamadım. <laughs> Dün bir, bir iki el telefonlarla alıştırma oyuna girdik. Şimdi e, seste, görüntüde, görüntüde bir şey olacağını sanmıyorum. Görüntü daha daha iyileşecek zaten, full grafik oynayacağız. Eskisinden böyle o kötü görüntüden eser kalmadı artık, öyle söyleyebilirim. Arka planı şimdilik yapamadık daha. Muhtemelen yarın pazar olduğu için yarın yapacağız. Belki bu video yarına da gelebilir. Akşama mı gider, yarına mı gider?
Yarına gider geliyor sanki.
Büyük ihtimalle yarına gider. Çünkü birazdan işe gideceğim. Edit için vaktim kalmayacak.
Arka planlı videoyu da yarından sonra görürler muhtemelen.
Büyük ihtimalle evet. Pazartesi akşamına.
Evet.
Ve efsane bir geri dönüş olacak. Düzenli videolar falan filan o tarzda. Çünkü <laughs> işten çıkardım arkadaşlar.
Ya.
Artık akşamları müsait olacağı için.
İşsizim. <laughs>
Artık akşamları müsait olacağı için düzenli beraber video atabileceğiz.
İş, İşkurcu beyler.
İş kurucu beyler mi?
Al hanımlar da.
Oğlum ne arıyorsun? Kocam arıyorsun. <laughs>
İşkur.
İş kur.
Bize destek çok. Devlet bize bakıyor.
Let's go. O zaman hadi oyuna geçelim. Seriden başlayalım arkadaşlar. Bakalım belki hani vaktimiz yeterse iki oyunluk bir video da olabilir. Öyle karar aldık. Ama sanmıyorum yeteceğini çünkü saat çok fazla geçti.
Bir de iki oyunluk. Ya sarmaz be.
Sarmaz mı?
İnsanlar yemeği yarım saatte mi yiyor kardeşim? on dakika yerken iki,
Ne? Evet.
iki bizim gereksiz muhabbetimizi dinleyecek, gülecekler falan filan.
<laughs>
Çıkacak gidecek adam.
Doğru.
Seni mi bekleyecek duracak iki maç ne yaptığından bize ne? Değil mi? Bence öyle.
Boş yapma. Let's go, hadi oyuna geçelim. Let's go. Abi şu görüntüye baksana ya. Biz harbiden var ya çamurda oynuyormuşuz, yemin ederim.
Yanımdan gider misin? Git.
Hayır. Camoç, iyi misin?
Maç.
<laughs> Seriden, seriden bir hemen dört olalım da.
İçin. Ne? Bu arada benim karşımda kim var arkadaşlar? Ben bakmadım da. Ha doğru.
Vale var.
Vele. Velet var.
Vale.
Eski main. Eski bebeğim. Oha hayvan.
Bakalım Angela benle beraber oynuyor da. Hemen seriden dört olup şöyle yargı dağıtmamız lazım. Karşı çok tank, bizimki Angela aldı. Hiç sevmiyorum Angela'yı. Oraya gitmeyeceğim kanka. Neden oraya gidiyorsun ki?
Şşt. Çok var mı?
Sen de beraber oynayacak büyük ihtimalle. Adam yavaşlattı. Aşkım Angela'ya baksana. Onu görseydin iyiydi.
Görsem ne olacak? Daha iki olmamıştım.
Ha, okey.
Gank attı da ne oldu?
Bakalım ya, çok seri baskın oynamamız lazım. Sen de çık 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 çık.
Ah, he, çıkamıyorum. Öldüm.
Ölme la. Yok mu flash'ın?
Çok.
Flash'ın niye yok? Alev atışı mı girdi?
Evet hep alev atışı giriyorum. Flash girmiyorum ben.
Kil çalmak da birebir.
Doğru. Şimdi şu
Aşkım ben karşımdaki adama bakmayı unutmuşum. Sen ne anlatıyorsun babacığım?
Argus'u bir keselim. Can çalamasın, öldü zaten. Güzel güzel. Orada Vale de öldü. Şimdi adamın bir şeylerini çalabiliyorsak çalalım şuradan. Abi ölme. Gel aşkım gel. At şuna stun'ı.
Attım.
Tamam öldü bunlar. Johnson'ı yakalayalım.
Koş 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 koş. Velet geldi, velet geldi.
Geldim. Oo, adam tam yerine attı. Tamam Argus gelmedi. Şunu alalım. Blues'unu da alsak iyi olacak da.
Allah'ını seven bana mesaj atmasın ya. Vallahi bak Bambi'ye takmışsın, Bumbi'ye takmışsın. Engellerim seni ha.
Şimdi direkt buraya geliyor değil mi? Daha gelmedi de. Öldü Angela. Oo çok iyi oldu bu. Bu bayağı iyi oldu. Şimdi Argus ne yapıyor?
Johnson geliyor size, ben gidiyorum.
Gelsin. Çok iyi. Lan kartı ters yöne attık ya.
Vale de size de geliyor.
Sıkıntı yok. Kaplumbağa tamam bana vuramadı.
Bana da vuramadı. İlk ne vale?
Ben hadi hadi dön geri döndüm. Oo çok zordu. <laughs> Var ya harbiden orada stun yesek kötü olurdu. Ya stun değil havaya kaldırmasını zaten atmıştı. O yüzden problem olmadı da.
Buradalar.
Kaplumbağayı aldırmayacaklar. Geldim ona. Bıraktım ultiyi. Çok iyisin. Tamam gel buraya. Şunu keselim. Oo. O çık çık ben çıksam mı ya?
Oo, ultiye kafa attım.
Bunu kim? Oo çık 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 arkadan Argus geliyor. Arkadan Argus geliyor çık. Ben bir base sallayayım. Etrafı toparlayalım. Çok iyi oldu lan bu. dokuza bir oldu bir anda oyun. Çok güzel. O şimdi Helcurt yetişir oraya ama. Hemen geleceğim. Zaten ben gelene sadece çarp atacağım herhalde. Ult atacak. Çıkabiliyorsan çık.
Bitecek ultisi. Yat aşağı.
Çok iyi tamam. Benim ultim de aynı anda bitti ya. Direkt patladı bana. Güzel oldu. Hemen redimi alayım buradan vale falan ama bir de yukarıya A D C'yi hiç göremedik. Sıçran yok, sıçran yok ya.
Benim hatam ya.
İleri gitmemen lazım.
Allah'ım.
Sıçran yok o yüzden kaçamıyorum. Alev atışı aslında oynamasan iyi olur ona ya.
Ya değiştirirdim aşkım. Saptığıma denk geldi.
Angela da ölüyor orada. Argus falan dört oldu ya artık iş yapar bayağı.
Ölmedi mi o? Aga be, bir de geri döndük ya. Tamam o bizde. At stun'ı. Tamam. Argus'un canı bir öldü. Çok iyi, çok iyi. Tamam. Şimdi Johnson var kulenin altında. Zaten tankı da kulenin altında kovalamak mantıklı değil. Ben şu arkadaşın ormanını bir toparlayayım. Burada Hanabi.
Hanabi Sancho.
Tamam, kalkanını da aldım ben onun. Agisi yok. Vur ona. Çok güzel, çok güzel. Şimdi kuleye vuralım biraz. Hayırdır? Çık çık çık. Ne yapıyorsun? Kulenin altındasın.
Bana vurmuyor ki kule. Araba geliyor.
Öldüm. Yok, tamam tamam.
Ben göremiyorum.
Araba geldi de onlar gelmedi. Helcurt mu o? <laughs> Oğlum bunlar niye girip girip ölüyor lan?
İnşallah
Canı çok az kaldı. Ölme. Oo öldük. Güzel vurdu. Hanabi öldü. Okey ya, burası base. Artık zorlamayacağım. Argus ölürsün. Ultiyi bastı değil mi?
bitecek ultisi.
<laughs> Mia yukarıdan oyun bitirmeye çalışıyor herhalde. Biz bayağı eğlendik. on yedi kill oldu.
Evet.
Bu seri biterse direkt ikinci maçta da patlarız bu arada ya. Kaplumbağa var. Kaplumbağa alalım. Şuradan hızlı hızlı redimi alıp direkt kaplumbağaya gidelim. Şu Valeyi de orada aynen yediniz, tamam. Gelin kaplumbağaya. Gelmeyecek muhtemelen. İyi, Helcurt yukarıda. Araba geliyor.
Evet. Ben şuraya kaçayım. Stun'ım hazır.
Tamam tamam, araba ona çarptı. Şu an bu daha önemli. Şimdi şu bir, şu iki. Şuradaydı lan arkada ya.
Nerede?
Görünmez olduğu için e, o sırada şeyde kartları rastgele attı benim.
Özür dilerim.
Bir blue almayalım. Arkada fight var. Vur aşkım. Hadi. Tutamadım lan.
Yapabiliyorum anne.
Bayağı vurdum ona da. Vurun buna. Vur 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 vur. Ulti attım ona. Güzel güzel.
Ay Mia'ya ulti atıyordum bizim adama.
<laughs> Girecek mi?
Oo. C C sil bu oyunu kardeşim sen ya.
Yok yok, sıkıntı yok. Benim içimde Angela vardı da.
Oo.
Oo, geziyor.
Oh my god dom. Aa demeyeceğim. Tamam demeyeceğim.
Deme.
Tamam tamam tamam.
Büyük farm var, vururuz biraz. Tamam çık. Ben yukarı gidiyorum ya, lane iteyim. Direkt seriden oyunu bitirmeye çalışalım. Yani eğlenmenin bir şey yok. beş kilo asist var. Burada iki tane büyük farm var. Güzel.
Ağlamayacağım.
<laughs>
Senin için.
Hanabi.
Sen çok.
Burada.
Velet geliyor gerçi buraya.
Oha! Ha!
Git la. Nerede o? Hayır ya.
Ben yokum orada.
Otomatik attığımda kötü atıyor sıçrayı. Öldün kanka.
Hı, saf.
Şöyle iki tane de sana vurayım. Güzel. Kulenin altında kim var? Elkurt mu var? Tamam yedik onu. Oo bayağı iyi oldu. Bayağı iyi oldu. Adam seksen gold veriyor.
Oha bana nasıl tank bu kadar vurabiliyor? Allah'ım cana bak.
Ne yaptı? Tek mi attı?
Tek atmadı tabii de stun yedim. Stun'dan çıkmaya çalıştım. Bir daha stun attı kafama.
Öldü bu arada bak. Arkada ölüyor. <laughs> Çok iyi ya. Aa, hayır.
Ben bu oyun biraz kolsuz gibiydim sanki. Kollarımı böyle yaptım.
Allah'ım ya ben çıktım kanka, özür dilerim. Şöyle şuradan yardım edeyim de.
Sonra sonra.
Baba bak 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 bak.
Bak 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 bak.
<laughs> Aa helal lan Angela. Oo Angela'yı gördün mü? Vallahi on numaraydı var ya Angela. Onu vermem. Öyle bir şey yok. Ah be çalamadım. Hadi. Ulan kill kalmıyor. Şimdi buna ultiyi şimdi atsam bitecek mi? Biter herhalde. Tamam. Manyak attı. Al onu da. Angela çaldı. Vahşi'yi çaldı Angela. Harbiden çaldı. Aga be.
Ama Suriyeli zaten çaldığı iyi oldu.
<laughs>
Irkçılık <laughs> yapma.
Bitirelim o zaman. Dalacak mı? Daldı. Aferin kanka.
Ben de geleceğim.
Bitmiyor zaten. Oğlum adamın ultisi yok. Ulti efekti yedik. Öldün kanka.
Ben de deldim.
O ikinciyi vursam ölürdü ama ölmedi.
İmdat.
İmdat. İmdat. Vurdum ananı.
Ya yardım edin artık be. Full canla geri kaçıyor benim kocam.
Oğlum hiçbir şeyim yok.
Ben düşmanı elde aramayayım.
Ne yapayım? Ne yapayım? Hiçbir şeyim yok.
Benim düşman başımda.
Şimdi şuradan şöyle vursam. Şöyle vursam.
Hiçbir halt edemem. Öyle.
Aa, kaçabilir miyim?
Ratatata öldün çık.
Kaçtım. Hayır.
Hmm, başım.
iki, bir.
Kaçamadı ki. Anam sen çoğaldı işte.
Base lazım ya. Base base. Bitmeyecek. Dur lan orada adam Lord aldı. Onu görmedim bile. Çok zorladık orada. Gerek yok. Lord'la beraber gitsek olurdu. Ne yapıyorsun kanki? Hepimizi keseceğim mi? <laughs> Mia'ya bak. Dürtüklüyor. Da öldün kanka. Gir lan Julian. Gir lan Julian.
Geldim. İşte geliyor.
Manam olsa bir şeyler yapacağım da manam yok.
Ya aa yeter ama.
Manasız manasız konuşma.
<laughs> Çok komik.
<laughs> Nerede o ya?
Direkt geliyor ya Argus bir de. Oğlum o kadar. Julian bir ve beş atmaya gidiyor bu arada.
Helal lan.
Kill kalmıyor bana lan. dokuz on yedi oldum. Şuna bir iki tane vuralım. Bit artık.
Bitiriyorum.
Bitir bitir.
Bitiriyorum. <laughs> Ya dur.
<laughs> Ya son saniye ben orada şeyi de kestim. Vale'yi de kestim, iyi oldu.
Benim düşmana da gerek yok aşkım. İhtiyacım yok. Dosta da ihtiyacım yok. Hepsini maşallah üstlenmişsin sen.
Hayır. Ben bak bu arada
Sus. Adamın içinde Angela var. Full canlı. Ben or diye yamulmuşum. Vur bari ben öleceğim belli. Bir baktım arkalarda kesin ya.
olsun. Hayır, manam yoktu.
Ha, manan yok. Manas manas konuşmaya.
Hayır, benim lafım o. Güzel de ama.
Hayırdır kardeşim?
Bak dört kere ölmüşsün.
Tapusunu mu aldın?
Şimdi bu son ölüşün benim yüzümden olsa diğer üç kere ne? Niye? Alev atışı girmişsin. Görünüyor bak, Cemoç yazıyordu. Bak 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 senin tam yanında şey şey olarak bir tane var. İşte o arkadaşlar bu o.
Bronz almış.
Ya dört kere ölmüşsün.
Bronz da değil, gümüş almış. Pardon.
Oğlum yani on killim var, on yedi asistim var. Adam akıllı kill kalmadı.
Ama yirmi iki M R vermiş.
Yapacak bir şey yok. yetmiş üç K gibi hasarımız var. Aa, Julian bayağı iyi vurdu bu arada. Hani fazla, fazla vurdu. yüz on K vurdu. Aşkım yirmi dokuz K ne?
Ben senin ağzına vururum ama ha.
Küfür edecek de edemedi bu arada.
<laughs> Allah Allah.
<laughs> Küfür edecek de edemedi bu arada.
Hayır, ben prenses bir kızım.
Hayır, hayır. Küfür edecektin edemedim. Ben orada hissettim.
Hayır.
Onu bir hissettirdim bir tık.
No.
Ama uzun aradan sonra arkadaşlar gerçekten şimdi milleti izliyorken farkında değilim. Te- oynayanı indirdik ya. Mobilelegends hoşunuz şimdi değil sonra. Hani millet oynuyor böyle full grafik falan. Biz girdik böyle bir gözümüz alışamadı lan. Harbiden bak.
Ben telefona hala alışamadım. Geçen dün oyun oynuyoruz. Ben basıyorum ya, vuruyorum ya diyor. Halbuki benim şey çar böyle duruyormuş.
Çar yanında bekliyor. Vurmuyor bu arada. Orada ne ne yapıyorsun onu bilmiyorum.
Ya bu diyor ki vursana ya diyor neden? <laughs> Ben de vuruyorum ya.
<laughs> Ya yanında bekliyor öyle dikelmişti.
Bir baktım tuşa basmıyormuşum. Çara da bakmıyorum. Neye bakıyorsam haritaya bakıyordum herhalde.
Bilmiyorum artık. Neyse.
Vursana ya diyor bana.
Güzel bir oyun oldu. Uzun uzun aradan sonra hani fena bir video değil, çıtırlık oldu. Aslında biraz daha bilgi amaçlı bir video oldu. Biz de zaten şu an yani telefonları deniyoruz. Ses ayarı nasıl olacak, görüntü nasıl olacak onlara bakıyoruz.
Arka planımız bile hazır değil.
Yani hiçbir şey hazır değil. Eve daha yeni taşındık. Ee, yavaş yavaş oturacak her şey. Sadece videoları biraz daha düzenli hale getireceğiz işte.
O oturunca da biz kalkalım arkadaşlar. <laughs>
Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Ben daha dayanamıyorum. Anladın mı? Dayanamıyorum artık.
E dayan aşkım o zaman şuraya ben dayanıvereyim.
Hadi görüşürüz. Allah'a emanet. <laughs> Beni beğenmeyi unutmayın. Ben sizi bu duruma daha çok maruz bırakmak istemiyorum.
Takip edin. Takip edin. Sütten takip edin.
Ağlama.